Sofralarımızdan herkese merhaba. Bugün yine birbirinden farklı 3 güzel tarif hazırladık. Bakalım sizler için ne pişiriyoruz? Bugün çok güzel bir kek yapacağız. Bu mozaik kekler hepimizin çocukluğundan beri o dilimlendiği zaman arada çikolatalarında gözüktüğü efsane keklerden biridir. Ben hep kakao ile yapıyordum ama arkadaşım Burak bunun içinde çikolata da eritiyor ve inanılmaz lezzetli oluyor. O kakaolu kısmı hafif nemli nemli kalıyor çikolata sayesinde. Bugün size o kekin tarifini veriyor olacağım. Mozaik kek deyince, yani o dilimlenmiş mozaik kek deyince aklımıza hep böyle baton kalıplar geliyor ama dilediğiniz kalıpla yapabilirsiniz. Ben yine klasikten giderek baton kalıbın içinde yapıyor olacağım. Şimdi bir parça tereyağından alıp öncelikle şöyle bir kalıbın içini yağlayalım tereyağını kullanmadan. Tereyağınızın ve yumurtanızın mutlaka oda ısısına inmesi gerekiyor. Bu tarz kek tariflerinde çok soğuk tereyağı ya da çok soğuk yumurta kullanırsanız istediğiniz performansı alamazsınız. Kekiniz yeterince kabarmaz. Şöyle tereyağını iyice sürüyorum. Kalıbı yağladık. Şimdi her zaman yumurta ve şekeri önce çırpar köpürtürdüm. Bu kez tam farklı bir yöntem yapacağız. Tersini yapacağız. Tereyağı ve toz şekeri. Daha önce bir kurabiye yapmıştık hatırlarsınız. Onda da tereyağının içinde toz şekeri iyice çırparak böyle krema haline getirmiştik. Bu kez de öyle yapacağız. Ama burada bir çikolatanın içine bir kaşık kadar, şöyle kase, daha büyük bir kase alayım. Normal kalıp paket çikolata kullanabilirsiniz. Ben bu pul çikolatalar daha kolay eriyor diyor. Bunu tercih ettim. Çikolatanın üzerine bir kaşık buradaki toz şekerden ayırıyorum. Bir de kakaoyu bunun üstüne koyuyorum. Birazdan sıcak suyla bu karışımı eritip o mozaikleri bu sosla beraber yapmış olacağız. O yüzden şekeri ayırdığıma göre artık kalan şekeri tereyağının üstüne dökerek mikserle krema haline gelene kadar çırpmaya başlıyorum.
Şimdi tereyağı ve toz şeker böyle hamur haline geldi. Teker teker yumurtaları ilave edeceğim. Sarısı beyazı ayırmıyorum. 3 yumurtayı birer birer kırıp çırpmaya devam edeceğim. Ve istediğim gibi krema kıvamında bir karışım oluşacak. Önce bir taneyi kırıp çırpmaya başlıyorum. Sırasıyla diğer ikisini de katacağım. Son yumurtayı da kıralım. Şimdi artık yoğurt ilave edeceğim. Bu kez yoğurt, süzme yoğurt. Özellikle süzme yoğurt tercih edin. Çünkü o kekteki ipeksi kıvamı bu süzme yoğurt sayesinde yakalayabiliyorsunuz. Yoğurdun suyu olduğu zaman daha elastiki oluyor kekiniz. O yüzden ben her zaman süt koyarım. Hiç yoğurtla yapmam o lastiksi kıvam oluşmasın diye ama süzme yoğurtla hiç daha önce yapmamışım. Gerçekten çok lezzetli bir karışım oluyor. Mutlaka deneyin. Şöyle süzme yoğurdu içine ilave ediyorum. Biraz da süzme yoğurtla çırpacağım. Şimdi bir spatula alalım. Şöyle kenarlardakini de iyice sıyırıyorum içine doğru. Artık katı malzemeleri ilave edebilirim. Un, vanilya ve kabartma tozu. Burada beyaz bir kek hamuru yaptık. Sade bir kek hamuru. Kek hamurunun 3'te 2'sini kalıba koyduktan sonra 3'te 1'lik bir hamur ayıracağım. O hamurun içine de burada erittiğim çikolatalı sosu katacağım. O da işte istediğimiz kakaolu kısmı olmuş olacak. Elediğim unu, kabartma tozunu ve vanilyayı ilave ederek biraz karıştırıyorum. Çok çırpmayacağım artık yumurta sönmesin diye.
Şimdi kek hamuru hazır. Bahsettiğim gibi şöyle artık şunu bir kenara alalım. 3'te 2'lik bir kısmını kabın içine alıyorum. İçinde biraz ayırdım. O kakaolu kısmı karıştıracağım. Şimdi bu kakaolu karışımın üzerine 3-4 yemek kaşığı kadar sıcak su ekliyorum. Zaten çikolatası hemen su sıcak olduğu için erimeye başlıyor. Eğer normal paket çikolata kullanırsanız iyice bıçakla kıyın ince ince, erimesi çok daha kolay olur. Çikolatayı bu sıcak suyun içinde erittim ve kalan kek hamurunun içine döküyorum. Hep bu tarz biraz hamurdan ayırıp içine kakao eklerdik. Bu kez çikolata ve sıcak su erittik. O yüzden o çikolatalı kısımları daha böyle ıslak ıslak olacak. Şimdi bir kaşık yardımıyla onu alıp üzerine dökeceğim ve kaşıkla beraber de aralarına karıştıracağım. Fırın 180 derecede ısındı. Her zaman olduğu gibi kekleri hep fanlı fırında pişirin. Fan daha ısı havasını içeride çevirdiği için ve yüksek ısıyı çevirdiği için kekinizi çok hızlı bir şekilde hacimlendiriyor. İyice kabarmasını istiyorsanız özellikle fanlı kısmı tercih edin. Şimdi gelişi güzel karıştırarak aralara çikolatalı parçaların geçmesini sağlıyorum.
Fırın ısınmıştı. 180 derece fırına gönderiyorum. Kestiğimiz arada dilim dilim mozaikleri görüyor olabileceksiniz. Daha sonra da artık asma yaprağıyla enfes bir yemek yapacağız. Bulgurlu, domatesli, asma yapraklı bir tarif geliyor. Şimdi asma yaprağından çok güzel bir yemek yapacağız. Aslında pilavla yemek arası olacak. Şöyle ıslak ıslak sulu sulu bir pilav yapacağız. Bulgurun içine bol domates ve soğanla pişirirken içine asma yapraklarını ince ince kıyacağız. Ama şu an tam taze asma yaprağı mevsimi hala varken dallarından toplayın ve nasıl güzel bir ekşilik kattığını görün. Ekşiliğine ekşilik eklemek içinse biraz da sumak ekşisi katacağım ama siz koymaya da bilirsiniz. Bir de atom yapacağız bugün. O hepimizin çok sevdiği acılı ve yoğurtlu bir soğuk zeytinyağlımız. Ama bu kez atomun altına minik minik patlıcanlar buldum. Bu bebek patlıcanları közleyip altına koymak istiyorum. Dilerseniz normal büyük bostan patlıcanı da közleyip yoğurtla karıştırarak üzerine aynı şekilde acı biberi dökebilirsiniz. Bu acı biberi yağda kavurmadan önce birazcık sıcak suyun içinde bekletelim. Yumuşasın ki doğramamız çok daha kolay olsun. Çünkü doğradıktan sonra zeytinyağında iyice kızartacağız. Bu arada patlıcanlar közlensin istiyorum. Şu tepelerindeki fazla yapraklı kısımlarını alacağım. Bunları normal büyük patlıcanla karnıyarık gibi de yapıp karnıyarık denen o ortadaki kısmını yoğurtla doldurabilirsiniz. Sarımsaklı süzme yoğurt koyacağım üzerine. Ama tıpkı karnıyarıkta olduğu gibi de böyle yoğurtlu şekliyle hazırlanabilir. Şöyle birkaç delik açıyorum ki iyice içi pişsin. Şöyle közlenmesi için bırakıyorum. O köz kokusu ve tadı bu şekilde gerçekten bir başka oluyor. Şimdi asma yapraklarını pişirmeden önce soğanı iri iri doğrayacağım. Özellikle pilavlık iri bulgur tercih ettim. Daha ince bulgur kullanabilirsiniz. Bu sefer suyunu daha fazla yapıp asma yaprağını yemek gibi pişirebilirsiniz. Ben iri bulgur tercih ettim ki şöyle biraz suyunu çektiği zaman pilav gibi lezzetli olsun. Bol zeytinyağı koyacağım. Hazır şu an pembe domatesler de çıkmışken yemeklerde bol bol kullanıyorum. Bu arada pembe domatesler var. Onları hemen rendeleyeceğim.
Böyle bulgurlu ve ekşili bir yemeğin yanına serin serin yoğurtlu bir lezzet yakışır diye düşündüm. O yüzden hepimizin çok sevdiği o acılı atomu bu kez patlıcanlı yapacağız. Bu yemeğin yanına da çok yakışıyor. Eğer bu tarz bir şey yapmak istemezseniz bile güzel bir ayranla tek başına da tüketebileceğiniz kadar hem besleyici hem doyurucu hem de oldukça farklı bir yemek. Atom için birkaç diş sarımsak çıkarmıştım. Sarımsaklardan böyle bir tanesini de bu yemeğin içine katacağım. Domatesli, soğanlı ve ekşili şeylere sarımsak çok yakışıyor. Siz de ilave edebilirsiniz. Sarımsağı her zaman çok kavurmamakta fayda var. Acılaşmasını ve kokusunun tamamen gitmesini çok fazla kavurmaya bağlıyorum. O yüzden çok az kavurup zeytinyağını hafif sarımsağın kokusunu bıraktığı anda hemen domatesi atmak gerekiyor. O güzel aroma yerini çirkin bir kokuya bırakmasın ve tada. Sarımsağın kokusu burnunuza geldiği an hemen domates ilave edin. Bu bir yaz yemeği, o yüzden salça ilave etmiyorum. Sadece domatesle pişireceğim. Burada domates sos biraz kaynasın. Biz asma yapraklarını doğrayalım. Özellikle en yumuşak olanlarını seçerseniz bu tarz yemeklerde çok daha lezzetli oluyor. Şimdi şöyle kare kare doğrayacağım. Ve domates sosunun içine atacağım. Kesinlikle biraz daha alır. Ben hepsini içine katmak istiyorum. Ne kadar çok yaprak olursa o kadar mayhoş ve lezzetli olacak çünkü.
Artık tuz ve karabiberini de ilave edelim. Bu arada patlıcanları çevireyim istedim. Diğer tarafları da şöyle kızarsın. Asma yaprağı salamura olmadığı için tuzu yok. O yüzden normal pilavda ne kadar tuz koyarsanız o kadar ekleyebilirsiniz. Karabiber. Acı seviyorsanız pul biber de çok yakışıyor. Şimdi bulgur pilavı yaparken 1'e 2 oranında su koyarız. Yani pirinç pilavındaki gibi 1'e 1 değil 1'e 2 koyarız. Buradaki domates suyunu hiç eklemiyorum. Yani içinde nasıl olsa domates suyu var, ben yarım bardak az koyayım demiyorum. Sulu sulu olsun, ıslak ıslak olsun, böyle sulu bir yemek gibi, paella gibi kalsın istiyorum. O yüzden bir su bardağı iri bulgurum var. Ben yine de üzerine 2 su bardağı kadar su koyacağım. Bol soğanlı, sarımsaklı, ekşili. Bir de sumak ekşim var demiştim. Onu da en son ilave edeceğim. Yani demlenirken. Önce bir taşım kaynayacak. Sonra altını kısıp normal pilav yapar gibi demleyeceğim. Ve demlenme aşamasında dediğim gibi şöyle bir yemek kaşığı kadar sumak ekşisi, çok yoğun bir ekşi. Çok fazla koyarsanız yenmeyecek kadar ekşi oluyor. O yüzden biraz koruk ekşisi olabilir, sumak ekşisi olabilir. Biraz elma sirkesi katabilirsiniz hafif ekşilendirmek için. Koruğunu da kattıktan sonra artık demlenmesi için bırakacağım. Hemen ortalığı toparlayayım. Patlıcanları ayıklamaya başlayacağım. Patlıcanları ya da herhangi bir sebzeyi közledikten sonra bu şekilde streçle sararak biraz terletmeniz gerekiyor. Terletme dediğimiz şey aslında buhar oluşmasını sağlamak. Bu yöntem sayesinde soymanız çok daha kolaylaşır. Benim şu an çok vaktim yok, bekleyemeyeceğim ama siz biraz bekletirsiniz, bir yarım saat kadar yumuşacık oluyorlar ve kabukları hemen kendiliğinden ayrılıveriyor. Şimdi çatalı şöyle takarak yavaş yavaş soymaya çalışacağım. Normalde tek başına yoğurtla kullanacak olsaydım bu közlenmiş patlıcanları şöyle biraz tereyağında, hatta sarımsaklı tereyağında çevirip öyle servis ediyordum ama şu an zaten üzerine Arnavut biberli yağ geleceği için ekstra bir daha herhangi bir işlem yapmayacağım. Tereyağında çevirmeyeceğim. Sarımsağı da yoğurdun içine ilave edeceğim. Şimdi şu şekilde çatalı en tepe kısmına tutturup şöyle soymanız kolay oluyor. Dediğim gibi biraz daha bekletirseniz streç filmle çok daha yumuşar, rahat soyarsınız.
Şimdi bir sarımsaklı yoğurt hazırlayacağız. Sarımsaklı yoğurtla beraber servis edeceğiz. Hemen yoğurdun içine biraz tuz, bir diş de sarımsak rendeleyelim. Şimdi kullanacağım tabağa ben önce yoğurdu altına sereceğim ama dilerseniz bunları küçük küçük dizdikten sonra birer kaşık yoğurtla da servis edebilirsiniz. Ama patlıcanın büyük olsaydı normal patlıcanı az önce bahsettiğim gibi karnıyarık şeklinde açıp içine birer kaşık süzme yoğurdunu koyuyor olacaktım. Bu sefer işlemi tam tersi yapıyorum çünkü patlıcanlar çok sevimli ve onlar gözüksün istiyorum üstte. Şöyle yoğurdu yaydım. Çok da fazla açmadan. Şimdi biraz bastırarak daha yatay gözüksünler istiyorum. Artık bulgurun altını kapatıyorum ama koruk suyum vardı. Bu koruk ekşisini gezdirip bu kokuyu şu an alabilmenizi çok isterdim. Mutlaka yapın bu tarifi. Ekşi ekşi inanılmaz lezzetli oluyor. Ve gördüğünüz gibi hafif sulu sulu bıraktım pilavı. Hemen birazdan onu da servis edeceğim. Patlıcanları kenara alıyorum. Suda beklettiğimiz biberler vardı. Özellikle biraz yumuşasın ki doğramam kolaylaşsın diye suya koymuştuk. Çok kuru kuru olduğu zaman doğramanız zorlaşıyor ve kırılıyorlar. Böyle istediğiniz gibi dilim dilim olmuyor. O yüzden sıcak su bunları iyice yumuşatmış. Şimdi tavanın altını yakalım. Zeytinyağı ısıtacağım ama çok yakmayacağım. Zeytinyağı ısındıktan hemen sonra biberleri içine atacağım. Biberlerin rengi yağın sıcağıyla beraber çıkacak. Acısını da bırakacak. Bu da benim için yeterli olacak zaten. Çok fazla değil. Zeytinyağı ısınana kadar. Zeytinyağı ısındı. Artık biberleri atıyorum içine.
Biberler yanmasın diye hemen altını kapattım ki kararmaya başlar bu dakikadan sonra. Et yemeklerin yanına da çok yakışıyor. Böyle yazın serin serin sofranıza getirebildiğiniz çok kolay ve pratik bir tarif vermek istedim. Bunu kapya biberle de yapabilirsiniz. Biberinizi de közleyip aynı şekilde sarımsaklı yoğurt ve acı biberle birleştirebilirsiniz. Artık şu asmalı pilavın sunumuna geçelim. Üzerine biraz daha karabiber ilave edeceğim. Ben içine acı biber koymadım çünkü yanına acılı çok güzel bir yoğurtlu karışım hazırladım ama siz tek başınıza ya da ayranla tüketeceksiniz, içine bol acı biber de ilave edebilirsiniz. Kek artık olmuştur. Bu arada keki fırından çıkartalım. Sadece kalıbından çıkartmak için biz biraz bekleyeceğiz. Kekiniz oda ısısına inip kalıptan kendini bırakana kadar çıkarmaya zorlamayın. İçi hafif ıslak bir kek demişim. Çikolatalı kısmı biraz yumuşak oluyor. O yüzden acele ederseniz kekiniz dağılabilir. Görüntüsü gerçekten inanılmaz güzel gözüküyor. Tadı da lezzeti de öyle. Bugünkü sofralarımızı bu üç güzel tarifle kurmak istedik. Bir başka gün yine birbirinden farklı tariflerle ben burada olacağım. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.